Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
ADEM Pekdemir.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul Avcılar.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Safra kesesi taşı rahatsızlığım vardı.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ağrılar vardı sırtımda ve göğüs bölgelerimde. Onun için geldik.
Tıbbi olarak tedavi gördünüz mü?
Hayır, görmedim. Görmedim. Ameliyat dediler çünkü. Yani ameliyatın dışında destek tedavi olmadığı için biz de ameliyat olmayalım, bitkisel destek alma düşüncesi oldu. Ömer Bey'e geldik. Ömer Bey'den aldık.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Vallahi bu dönemde işte bu safra kesesi şikayetinde 6 ay kullandım.
6 ay hangi ürünlerden kullandınız?
Vallahi şimdi isimlerini hatırlayamam ama bu şey safra kesesiyle ilgili verilen bitkisel desteklerin hepsini kullandım. Tamamını bitirdim yani.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Rahatladım, ağrılarım kesildi. Taş yok oldu yani ikinci sefer ultrason yaptırdık tıbbi olarak. Ondan sonra taş gözükmedi.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz.